6 maçtır kaybetmeyen Sakaryaspor, 2 maçtır kazanan Vanspor. Sonuç ne olacak? Maçta ilk düdük sesi geldi. Maça Vanspor başlıyor. Burak uzaklaştıramadı. Üzeyir dokundu. Ömer merkeze doğru bıraktı. Vuruş geldi, top ağlarda gol. Vanspor golü buluyor Oktay'la. Sakaryaspor çıkarken hatayı yaptı. Oktay'a doğru bir pas. Gelişine nefis vurdu Oktay ve Vanspor Sakaryaspor deplasmanında üstünlüğü erken ele alıyor. Sedat'tan araya Oktay, Üzeyir. İyi paslaşmalar Vanspor'da. Orta geldi, kimse dokunamadı. Tehlikeli bir orta. Topun açıldığı noktada Mehmet vardı, Oktay. Ceza sahasında bir orta. Barış çevirdi, savunmanın müdahalesi ve korner. Nuri bıraktı. Orta geldi, Abdülaziz'in kafası, top dışarı çıktı. Evet, sadece Muhammed Reis kaldı topun gerisinde. Kritik bir an Sakarya'da. İşaret geldi. Muhammed Reis vurdu. Kaleci son anda kontrol edebildi. Aydın elinden kaçırdı. Çağrı. Muhammed Reis. Çağrı Ortakaya. Çağrı döndü. Çağrı'dan iyi pas. Muhammed Reis ceza sahasında, Muhammed Reis çevirdi. Gol şansı ve top ağlara gitti. Gol. Sakaryaspor beraberliği buluyor. Nuri'nin golü, Sakaryaspor beraberliği buldu. Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu. Top dışarıya çıktı. Ali. Hemen başlattı Sakaryasporlu oyuncular. Azat. Oğuzhan ceza sahasında. Oğuzhan baktı arkadaşlarına, ortası arka bölüme. Burak'ın kafası dışarı gitti. Barış. Ve son düdük geldi. Sakaryaspor 1, Vanspor 1. Her iki takım da bir puana bu kritik maçta razı oluyor.